Türkiye'nin en yavaş gelişen Crypto Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben dair 10 maddede, 5 maddede olsun böyle maddeleri çok seviyorum. Hani borsa ile ilgili olsun aşırı derecede seviyorum. Size de paylaşmak istedim. Şimdi sen ortacı mısın, günlükçü müsün, hani yıllıkçı mısın yoksa hodl'cı mısın? Hodl mısın? Bunu kesinlikle bilmen gerekiyor zaten. Şimdi günlükte olan arkadaşlar mesela günlük şey yapıyor. Mesela günlükçülerin zaten başı çok ağrıyor. Neden çok ağrıyor? Sürekli elinde bir telefon borsayı sürekli böyle takip etmesi gerekiyor. Yani neler düşmüş, neler şey olmuş. Favorisine zaten eklemeden sağa sola bakıyor. Mesela şey oluyor. Telegram gruplarında ya da YouTube'a giriyor. Aa, herkes zengin oluyor, hemen ben ona gireyim falan, böyle şey yok arkadaşlar. Sen günlükçüysen ya böyle analizini takip edeceksin. Hani bazıları diyor ya analiz işlemiyor. Kesinlikle analiz işliyor. Arkadaşlar analizin işlememesi olur mu? Analiz işliyor zaten. Şimdi günlükçü olan arkadaşlar ikinci günü geçirmemesi lazım. Yani baktın ikinci günü geçiyor, sen bırak artık o günlükçülüğü. Yani sen de artık saplanmışsın gidiyorsun. Yani yan balık yattı gidiyor. Yani onun gibisin. Şimdi günlükte alan arkadaşlara şunu söyleyeyim. Şimdi dipteyse eğer, kırmızıları gördüyse senin o favorilerinde, yani onlardan al. Yani yavaş şöyle mesela 70'teyse 72'ye çıktıysa falan o zaman sat. Ama yüksekteyse sen mesela zaten herkes zengin oluyor. Ha ben de zengin olayım. Aralarda ben de gireyim yani 20 lira 10 lira bir şeyler alayım diye düşünüyorsan imkansız yani, öyle şeyden kimse zengin olmamış, kimse paralar alamamış. Yani ta ki sen alasın. Yani kimse böyle şeylerden para alamamış. Yani sen arkadaş şimdi günlükteysen hani dediğim gibi favorilerinde bekle. Hangisi böyle kırmızıdaysa bir de analizini de takip et. Zaten günlükçü adam analiz yapması kesinlikle gerekiyor. Hani o değerlerin hani şeyindeyse, hani ince bir yükselme oluyorsa sen o zaman al. Hani günlükçü alan arkadaşlar böyle, ama orta vadeciler gerçekten üzücü şimdi. Hafta sonunu mu bekleyecekler? Hafta içinde neler yaşanıyor? Kara kara onları düşünüyorlar şimdi. Günlükçü neyse artık orta vadede o gibi bir şey. Hani her gün zaten piyasada bakıyor neler oluyor neler olmuyor. Orta vadeci de böyle. Ama en iyisi orta vadeci. Şimdi ben mesela de orta vadeciyim. Her gün mesela bekliyorum, piyasa mesela düşüyor. <coughs> Kan gölüne dönüyor. Mesela genelde bu hafta sonları oluyor. Cumartesi ben hiç görmedim o kadar fazla. Ben her zaman ya pazarı beklerim ya da pazartesi beklerim. Gerçekten kanlı bir gün oluyor. Ama ne yaparım mesela? Çarşamba, perşembe günleri de satarım. Gerçekten de ne zaman bunu yapsam tutuyor yani benim yaptıklarım. Zaten benim şeyimde bir şey var, hodl var. Shiba'yı tutuyorum ben genelde. Doge tutuyorum. Böyle coinler tutuyorum arkadaşlar. Hodl'ımda, soğuk cüzdanımda. Ama günlük al sat şeyinde de hani var benim işte favorilerimde o coinleri satıyorum.
Yani haftalık bence, yani benim yaptığım o. Yani ben öyle yapıyorum, haftalık olarak yapıyorum. Bazen şey oluyor bu, hani 2 haftaya falan sürüyor. O da güzel, onu da yapabilirsiniz. Onda da sıkıntı yok. Yani o da güzel bir yani onda da yapılabilir, haftalık da yapılabilir. Haftalık zaten daha iyi. Bir de şey var bunun, aylık var. Şimdi aylığa ben pek güvenemiyorum. Şimdi öyle bir şey ki hani BTC bazlı tabii çalışıyor altcoin'ler. Şimdi ne olacağı hiç belli değil. Şimdi aylık. Şimdi aylık beklerseniz belki çok düşüşe de şey olabilir, sebep olabilir. Yani bence şu an yani en kralı, en babası haftalıktır ama aylıkçıysan aylıkçılar da tabii çok kazanıyor, kazanmıyor değil de hani bakmayacaksın. Yani sen aylıkçıysan aylıkçı olacaksın. Yani haftası mesela direkt yükselir satarsan yani boş ver. Yani çok kazanacağına az kazanmış olursun. Mesela o parayı direkt çekiyorsun ya, mesela aylık beklemeye çalışıyorsun. Haftalık bekliyorsun. Ne oluyor? Sen 70'ten alıyorsun, 75'ten satıyorsun. Ondan sonra bir şey oluyor, bir şeyler oluyor. Wow, coin çok yükseldi. 76'dan aşağı inmiyor. Sen bu sefer 76'dan aldın. Ta böyle düştü mesela 72'lere düştü. Yani bu da sıkıntılı bir işlem. Yani bence şu an HODL zaten en baba zaten. Herkes HODL'dan aşırı derecede paralar kazanıyor. Milyon kazanan insanlar var. Dediğim gibi teknoloji projeleri daha çok yarar sağlıyor bu şeyde. Teknoloji yatırımları daha iyi. Dediğim gibi kaldıraçlı işlemlere de kimseye güvenerek girmeyin. Mesela bizim geçen bir tane arkadaş var, berber. O mesela kaldıraçlı işlemlere hiç sıcak bakmıyordu. Ama ne oldu? Böyle şeyden mesela spottaydı. Altcoin'lerden 20 bin lira parası vardı. 22 yaptı, 25 yaptı. Ondan sonra biri aklına girdi onun. Şey demiş. İşte kaldıraçlı işlemlere girelim, bak kazanıyoruz zaten, orada da daha çok kazanırız. Bu ne yapmış? Short açmış. Ne olmuş? Parası 17 bine falan düşmüş. Demiş ki yok yükselir falan filan. Ondan sonra yükselmemiş tabii, direkt likit olmuş parası. Yani dediğim gibi kaldıraçlı işlemler zaten sıkıntılı. Yani %100 zaten risk. Hani buna güvenerek zaten girmeyin. Yani herkes diyor ya yok kazanıyoruz işte marjinden, kaldıraçlı işlemlerden kazanıyoruz. Yalan yani, öyle çok kazanan insanlar yok. Genelde 10 dolar atıyorlar. Hani o da zevkine. Yani belki tutarsa işte paramı iki katı yaparsam 10 dolara 30 20 dolara yaparsam gibi düşünüyorlar ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Kimsenin lafına güvenerek ne borsaya girin ne alsat yapın. Yani şey yapmayın. Dediğim gibi analizi öğrenin. Eğer günlükçüyseniz zaten hani kimsenin lafına bakmayın. Günlükçüyseniz zaten kendi analizinizi yaparak zaten günlük işlem yapın. Daha güvenilir ve kendinizi zaten daha iyi hissedersiniz. Yani bizim mesela arkadaş var, sürekli mesela her gün 10 dolar oldu mu tamam kapatıyor. Kendi kendini kapatıyor yani. Ertesi günü de alıyor 10 dolarını, mis gibi, hiç düşünmüyor yani. Yani bu da güzel mesela, bunu böyle şeyler de yapabilirsiniz. Başka neler var? Yani dediğim gibi Kimsenin lafına dediğim gibi güvenerek borsaya girmeyin, şey yapmayın. Bir de tepeden kesinlikle almayın. Baktın herkes zengin oluyor. O zengin oluyoruz falan gibisinden, aa yükseldi bu arada gireyim. 200-300 lira belki kazanırım gibisinden düşünürsünüz ama arkadaşlar yani yok öyle bir şey. Mesela bir coin mesela 24 oluyor. Sonra bir bakıyor 25. Aha buradan kaçırdım, fırsatı kaçırdım. Hemen alayım gibisinden düşünüyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten de hani kazansanız bile bir ihtimal zaten ya, imkanı yok yani. Yani oradan kazanacağınız 20-30 lira gerçekten sizi zengin etmez. Hani piyasa zaten yükselince de zengin etmez sizi. Piyasa ne zaman böyle düşünce sizi zengin eder. Siz düşükten alırsanız çok yüksekten böyle zaten o fiyatlarda satarsınız eminim. Yani elinizde çok düşükten aldıysanız zaten beklersiniz. Onun çok yükselmesini beklersiniz. Ama siz ne oldu? Piyasa tam böyle normale döndü, şeye döndü. Her zamanki seviyesinde aldınız. Ne oldu bu sefer? Her gün borsayı sürekli takip edeceksiniz, sürekli orada olacaksınız. Bu da sizin yani psikolojinizi bile bozar. Yani alt üst olur yani. Her gün onu düşünürsünüz artık. Uyuyamazsınız bile. Borsacılar uyumaz diyorlar ya, bu yüzden uyumuyorlar. Ama dediğim gibi kanlı bir piyasayı görürseniz, yakalarsanız her zaman o zaman işlem yapın. En güzeli öyle oluyor. Çünkü bazı adamlar var mesela krizi kaçtan almışlar? 60 kuruştan almışlar ve hala satmıyorlar. Mesela geçen krizin şey oldu. Yükselme şey oldu. 7 liraya kadar çıktı tamam da. Kriz dedim pardon, Çiliz. İşte Çiliz öyle oldu mesela, yükseldi. Yani bu çok güzel bir şey yani. Adam hala satmıyorsa demek ki hodl'lıdır ve daha çok yükseleceğine inanıyordur. Bence siz de öyle olun arkadaşlar. Gerçekten inanacağınız bir proje varsa o projelere yatırım yapın. Kimsenin lafıyla borsaya falan girmeyin. Bir paranızdan olursunuz. Psikolojiniz alt üst olur. Borsadan soğursunuz. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Her gün sabah saat 10'da video yüklüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.